Hepinize selamlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Vercom S7 tabletin performansına bakacağız. Videomuzun içinde oyun testi, ses testi, ekran testi ve pil ömrüne bakacağız. Ben bu tableti dün aldım. Dün bayağı kasıyordu. Yani dün daha yeni yeni açılıyordu işlemcisi. Birazcık testler yaptım. Dün kötüydü. Bataryası falan kötüydü ama bugün şu an daha biraz önce bir yanlış çekim video yaptım. Gerçekten oyunlar çok çok keyifli oynanıyordu. Şu an çok güzel yani çok akışkan bir menüsü var mesela. Çok akışkan. Gördüğünüz gibi bakın. Çok akışkan. Gördüğünüz gibi bayağı akışkan görüyorsunuz. Yumuşak yumuşak görüyor musunuz? Ne kadar akışkan. Çok akışkan bir tablet. Fiyatına göre harika. Neyse. Hemen ses testi yapalım çünkü video çok uzun olmasını istemiyorum. Az önceki video 18 dakika oldu. Açalım. Sesi gerçekten yüksek ve basları hissedebiliyorsunuz. Ufak da olsa bas veriyor. Yani dandik bir hoparlörü yok. Sesi bayağı yüksek. Ve işlevi de var. Mesela buradan isterseniz arttırın, isterseniz buradan kısın. Kolaylıklar var. Mesela düz değil mi? Bu şekilde. Bu şekilde yaptığınız zaman şu altta böyle bir şey çıkıyor. Şurada. İsterseniz bu şekilde düz yapın. Ama mesela otomatik döndürme de var. Açayım otomatik döndürmeyi. Mesela kendisi otomatik yaptı. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi kendi otomatik yapıyor ve çok da hızlı yapıyor. Yavaş yapmıyor. YouTube performansına bakalım. Wi-Fi açayım. Şu an şarjı 77. Parlaklığını göstereyim. Parlaklığı en fazla bu kadar. Parlaklığı fazlayken çok yiyor. Ama şu kadar kısarsanız da fazla da bir fark etmiyor. Gözünüz zaten alışıyor. Çok da güzel. Sonra ekranı gayet iyi. Ekranda ufak ufak karıncalanmalar var ama gözlerinizi yoracak kadar değil bence. Benim gözüm yorulmadı şahsen. 76'ya düştü. Ama o da çünkü daha 77'ye bir dakika önce, yok pardon 2 dakika önce falan düştü, video bitti o an. Daha şimdi 76'dan başlayalım biz. 76. İlk önce YouTube'a bastım. Hemen giriyor. Yavaş değil.
Bir saniye beklersek. Evet, 7 saniye gibi bir şeyle. Aa, eski kanalım çıktı arkadaşlar. Şansa bak. Ciddiyim ha, hiç izlememiştim.
Herkese merhaba arkadaşlar, abiler arkadaşlar.
Abiler arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Şuradan hemen otomatik döndürelim. <clears throat> Sesim bayağı inceymiş be. Bu videoda kaç yaşındaydım ben ya?
arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hazırlamış olduğum videoda bir şey diyeceğim ilk başta.
Tipi pek değişmemiş ya. 260 görüntülenme arkadaşlar.
Yorumlara bakmanız yeterli ama olsun.
<clears throat> 2 yıl önceki video yani 2 pardon 2 3 yıl oldu neredeyse.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada bir tane mikrofon var. Bir de kulaklık var. Şimdi arkadaşlar şu ikisini karşılaştıracağım.
Çok saçmaydı. Daha o kaç
Arkadaşlar şimdi hangisi daha iyi ses veriyor? Bana yorumlarda yazmayı unutmayınız.
neyse. Boş verelim bu videoyu. Biz şimdi 4K bir video açalım. Video performansını görün. Nerede 4K video? Ben bakmıştım 4K videoya. Şöyle şunu hemen açalım. Bu arada ekranı da sert, yani yumuşak bir ekranı yok. Sağlam bir ekranı var. Şöyle en fazla 720p 60 FPS. Bir kere daha basacağım. Şu an gerçekten 60 FPS. Parlaklığı da fullledim. Siz de rahat rahat görün diye. Ekran parlaklığı fullken siz göremiyorsunuz. Çünkü bayağı parlak ekran. Şu an bildiğiniz 60 FPS gördüğünüz gibi. Çok da güzel bir görüntü var şu an. Karıncalanmalar yok şu an mesela. Göremiyorum ben. Sesi çok güzel. 60 FPS çok güzel bir görüntüsü var. Çıkalım. Ve şu an 75'e düştü. <clears throat> Gayet iyi. Hatta mesela ben şu an bir saattir oynuyorum. Daha yeni 75'e düştü. Bir saattir Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars oynadım. Birazcık YouTube'da takıldım. Bir de Gangster 4 oynadım. Birazcık da PUBG'ye girdim. 75'e falan düştü. Gayet iyi bir bataryası var. Hani o diyorlar ya 10 dakika 10 dakika video izledim %30 şarjı gitti. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Onların belki arızalıdır ürünü, bilmiyorum. O kadar pek beni ilgilendirmiyor ama Sonra Wi-Fi desen, Wi-Fi'si gerçekten alıcısı çok iyi. Yani dandik bir şey koymamışlar. İlk önce Brawl Stars'a girelim. <clears throat> Bu arada 16 GB hafızası var. 12 GB boş alan geliyor. Ama telefonlarda en az 5 GB boş alan kalıyor. Neden? Çünkü güncellemelerle birlikte. Bakın hızlı girdi. Hızlı da. Yavaş da değil.
Slow and steady wins the race.
Çok akışkan gördüğünüz gibi. Basalım. Gördüğünüz gibi gayet akışkan.
Let's go get him.
Bakın. Bakın çok yumuşak dokunacağım bakın. Çok yumuşak.
Broken beyond repair.
Çok yumuşak.
Yes!
Hani o dokunmatiği algılamıyor diyenler var ya. Onlar iPhone, iPad kullanmaya alışmışlar. Dandik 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 diye şey yapıyorlar. Gayet de güzel bir tablet bakın. O kadar yumuşak dokundum ki. Yani hissetmedim dokundum ama yine de algıladı. Merak etmeyin, bütün her şeyi algıla. Mesela çok yumuşak şimdi dokunuyorum. Gördünüz mü? Arkadaşlara basayım. Kod ile katıl mesela. Davet gönder. Mesela gördünüz mü? Mesela rahatsız etme, sohbet sessiz al. Gayet de güzel bir dokunmatiği var. Ondan şüpheniz olmasın. Görüntüsü de gayet fiyatına göre iyi. Sesi de gayet iyi. İçinden çıkan adaptör de bayağı hızlı. İçinden çıkan kulaklık da çok güzel. Çok yüksek sesi var mesela. Benim 200 liralık kulaklıktan daha fazla sesi var ama bas konusunda mesela hani o JBL var ya, 50-60 liralık JBL kulaklık içi. Onunla aynı dinlemiştim. Bastığımı algıladı ama nedense oyunu açmadı ilk önce. Şu an şarjımız kaç? Şu an 74'ten 73'e düştü. Şu an gayet iyi. Bakın şöyle döneyim biraz. Gördüğünüz gibi şu an FPS gayet iyi. Alsam mı ki acaba? Aynen, ben bunu her türlü alacağım. Oha! Bu kadar güçlü müydü bu ya? Hey Allah'ım ya. O Colette o kadar güçlü müydü ya? Bilmiyorum ki hangi aksesuarı. Ben bilmiyorum aksesuarı. Hiç Colette'e bakmadım, merak etmedim. Bakayım, zaten oyuna da 2-3 aydır girmiyorum. Colette'in saldırısını isabet ettiği düşmanlar saldırının atıcı en uzak... Bir dakika bunun. Süper gücü etkinleşen Colette 5 saniye boyunca %10 kalkan elde eder. Colette düşmanlara her seferinde kalkan.
Hiçbir şey anlamadım ya. Neyse bir el daha atalım. Bu arada videomuz 9 dakika olmuş. PUBG Mobile'e de gireceğim. Bir de LoL'e gireceğim, o kadar. Bakın. Tam böyle Brawl Stars YouTube için almalık bir tablet. Böyle mesela futbol oyunları oynayabilirsiniz. Futbol oyunlarını ben kaldırır. Onu da denerim. Shelly'e asla bulaşma. Hadi. Allah kahretsin ya. Bakın bir kasma donma yok. Ya hayır ama ya. Gördüğünüz gibi 60 FPS şu an. Bir kasması yok, görüyorsunuz. Evet. Mobile Legends Bang Bang açalım. Şarjımız kaç olmuş? 70. Yani şu an bu benim çekim yaptığım tablet. Şu an ben de çekim yani benim kardeşimin tabletiyle çekim yapıyorum. Telefonum şu an hafızası biraz dolu. O SD kart da dolu. O yüzden ondan çekim yapmak istemedim. Bu tablet şu an sallıyorum bakın. Bunun şarjı çok hızlı bitiyor. Samsung Tab S6 Lite. Bataryası var ya ölü gibi. Kaç 7000 amper falan bataryası vardı galiba. 6000 mi 7000 mi ne? Ona rağmen aşırı derece hızlı bitiyor ve 10 saat şarjı çok geç doluyor içinden çıkan şeyle. Ama çok güzel. 4 GB RAM, 64 GB hafızası var. Ama bu da çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Çok şirin. Mesela girelim. Hadi gir, hadi, hadi. Evet, gayet hızlı giriyor şu an. Evet. Ücretsiz sandığımızı açalım. Şu an gayet hızlı. Şu mesela ikona bakın, 60 FPS.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gölgeler açık. FPS iyileştirme falan açık. HD modu açık. Grafikler en yüksekte şu an. Kahraman sesi indireyim ben bir tane. Türkçe ses paketini indireyim. Daha oyunu yeni indirdiğim için daha tablet dün elime ulaştı. Hemen indirelim. Evet arkadaşlar, Türkçe ses kaynak paketini indirdim. Şarjımız 67 şu anda. Klasik bir maça girelim hemen. Parlaklığı da göstereyim. Parlaklık 60'ta. Ekranın parlaklığı şu an gayet yeterli. Bakın %100'e alalım. %100'de zaten en güzeli. %100'de gerçekten ekranın çok parlak ve çok güzel. Ama ben burada olmasını istiyorum. Evet, şarj 67 dediğimiz gibi. Şu maça hemen bir girelim. Evet. Bir dakikada, ay pardon, bir dakika demişim. Tam 20 saniye gibi bir sürede girdi.
5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şu an gördüğünüz gibi gayet akışkan. Bekle, ekran parlaklığını birazcık düşürelim. Siz göremiyorsunuz. Bak, ekran çok akışkan. Ekran bayağı akışkan yani. Zaten siz videoda görüyorsunuz ne kadar akışkan olduğunu.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Görüyorsunuz.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. İlk kan.
Evet, ilk kanı ben aldım.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Yürü lan. İçten içe öfkeliymiş. Çık lan, çık çık.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
<clears throat> Oraya niye gidiyorsun lan?
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Katledildi. İnfaz edildi.
Daha fazlasını yapabilirim.
Gördüğünüz gibi gayet akışkan. Mesela Mobile Legends çok güzeldi. Gangstar 4 çok güzel. Brawl Stars falan hepsi çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Çok akışkandı. Gangstar 4'ü denedik mi biz? Evet, denedik galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öbür videoda kalmış olabilirim. Şöyle PUBG Mobile'e girelim. Arkadaşlar, PUBG Mobile 1 dakika gibi bir süreyle giriyor. O yüzden videoyu durdurayım. Evet, açıldı.
Yani gördüğünüz gibi gayet güzel. Ama ben GFX Tool kullanıyorum şu anda. Aa, GFX Tool etkin değilmiş. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi GFX Tool etkin değil. Dengeliye kadar gelebiliyor. Akıcı da kalsın. Tamamdır. Bakın gayet de güzel. Buraları menü akış menüleri falan gayet akışkan. Mesela kim varmış? Aa, Uğur varmış. Arkadaşım benim. Neyse, başka bir takıma katılmış. Arena eğitimi atalım bir el. <clears throat> Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. PUBG'de kasıyor bayağı bir. Kasıyor yani. Oynanıyor ama kasıyor gene bir. PUBG'de biraz ısınıyor. O yüzden yani ilk başlarda fazla kasmayacak ama sonlarda doğru çok kasıyor. Oynanmayacak hale geliyor. Ama o dündü yani. Belki bugün daha iyi bir performans verebilir. Çünkü daha yeni yeni açılıyordu. Bataryası, işlemcisidir, RAM'idir. Daha yeni yeni açılıyordu. Daha yeni yeni kendine geliyordu. Bugün bakacağız. Bakın mesela dünkünden biraz daha hızlı girdi. Şu an daha hızlı girdi dünküne göre. Onu söyleyeyim. Şu an bekliyorum. Evet. Dünküne göre çok daha hızlı girdi. Bir saniye.
The blue team has scored for the first time.
Niye alınmıyor bu ya? Aa, 136 MS alıyorum. Bakın şu an bu şekilde. Şu an iyi. Şu an oynanabilir bir seviyede. Oha oha oha. Bir sürü adam var ya. Ay yaş, adam çok felaket sıkıyor ya. Ha, öldürdüm. Aa, kilimi çaldılar ya. Oha. Nasıl sıktı lan o öyle? Şu an bir kill alabildim.
Ay ay. Arkadaşlar, kötü bir oyuncu değilim normalde. Gerçekten bayağı iyi bir oyuncuyum. Ama bu tabletle ben oynayamıyorum maalesef. FPS'si bayağı düşük. Ah. Hadi be. Mesela FPS'yi düşük ama GFX Tool'la bayağı bir FPS artıyor yani. Bundan daha daha iyi hale geliyor. Bakın şu an böyle. Ortalama 15 FPS falan alıyorum.
Killing spree for the blue team!
Ama merak etmeyin. Hadi, nasıl ölmedi ya? Ölmüyor ya. Adamlar ölümsüz. Hayır bakın yani oynayabiliyorsunuz. Sorun yok ama GFX Tool kullanmanız lazım. Ayarları en kötü, yani çok kötü yapın. O zaman 30 FPS belki alabilirsiniz. Ah. Neyse arkadaşlar, PUBG Mobile'de bu şekilde gördüğünüz gibi ısındı bayağı bir, yani bayağı bir demeyeyim de ısındı biraz. Gördüğünüz gibi 20 dakika olmuş. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada 59'a düştü şarj. Ha, burada CPZ'den göstereyim size neyin ne olduğunu. Rockchip diye bir işlemcisi var. 1.5 GHz, 4 çekirdek, Cortex A35 var. Mali G31. Şöyle görün, 2 GB RAM var. Şu an benim 1,76 GB kullanılabilir alanım var. Baya yani baya oyun yüklü. 2, 4, 8 falan. 6-7 tane film yüklü. O bir de birkaç şey daha yüklü. Ona rağmen gayet iyi. Android 9 mesela. Gördüğünüz gibi bataryası iyi durumda. Şu an 18,8 derece diyor. Bataryası hiç ısınmıyor. 18,8 dereceymiş. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Görüyorsunuz. Çok akışkan. Çok akışkan. Ah, bu neymiş? PUBG kapatılacak, oyuncuları şaşkına çeviren geçmedi. Yani hep oyunlarından bir alan PUBG için yasak karar resmen açın. Neyse ya. Bana ne. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.